Evet arkadaşlar. Bir dakika, başka bir şey düşünüyorum. <laughs> Videoyu başlattım ama aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor arkadaşlar. Herkes kafayı yedi zaten. Ben de videoyu açtım ama başka bir şey düşünüyorum. Enes Batur'la başladı bu kafayı yeme furyası. Sonra Yusuf Güney, Yusuf Güney, herkes topluca kafayı yedik. Aşılardan diyorlar. Benimki Bitcoin'den. Bayağıdır video yapmıyorum ama bu konunun Bitcoin'le kesinlikle alakası yok arkadaşlar. Bitcoin moral bozdu mu? Bozdu. O konuya geleceğiz ama taşındım ben. Yeni eve geçtim arkadaşlar. Arka plandan biraz anlıyorsunuzdur. Şöyle ben şurayı da açayım ya. Manzaram güzeldi arkadaşlar. Tost makinem var burada bak. Evet, şöyle klasik bir Yeni Zelanda sokağına bakıyoruz arkadaşlar. Burası Auckland'ın Ellerslie bölgesi. Zaten şurada bu motorway'den Auckland'da olan herkes buranın neresi olduğunu anlamıştır şimdiden. Gelin bir çayımı için. Neyse, bu taşınma olayı biraz beklediğimden daha uzun sürdü arkadaşlar. Önceki evde yaklaşık 3 senedir falan kaldığım için toparlanması falan böyle çok zaman aldı. O kadar eşyamın olduğunu ben de beklemiyordum ama her yerden böyle yeni yeni bir şeyler çıktı. Bir yerde böyle çok uzun süre kalınca taşınması da biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Ama şimdi taşındık, biraz daha bu sokakları göstereceğim. Bak geçen videolarda ne kadar herkes sokakları beğenmiş falan. İşte ben şimdi uzun senedir burada kalınca, uzun yıllardır burada kalınca İnsan bir yerden sonra alışıyor böyle klasik Yeni Zelanda sokaklarına ama ilk geldiğimde benim de çok hoşuma gidiyordu. Videolarda siz söyleyince tekrar böyle arkaya bakmaya başladım. Ulan dedim hakikaten Yeni Zelanda çok güzel yer filan. Sokaktan videolara da devam edeceğim arkadaşlar. Şu odanın toplanması filan bir bitsin. Şuradan böyle bir size sokak turu yaparım arkadaşlar. Şimdi bir de size Bitcoin ile ilgili bir update yapayım arkadaşlar. Arkadaki işin rengini turuncu ayarladım. Rengimiz belli olsun diye. Bir arkadaş da yorumlara yazmış hani ulan adam Instagram'ı filan bile kapattı komple. Ya o ben teknolojiye savaş açtım arkadaşlar. Instagram'da zaten geçen sene yılbaşından beri, yani tam bir yıl oldu aslında Instagram'ı kapatalı. Onunla ilgili de bir video yapacağım. Nasıl gidiyor, ne oluyor filan gibisinden. Daha önce bir sosyal medyayı bırakmak filan diye bir video yapmıştım ama hani nasıl devam ediyor filan onu söylemek için bir video daha yapmak istiyorum. Genel olarak teknolojiye savaş açtım. Bununla ilgili geniş bir video yapacağım arkadaşlar. Geçen baktım birkaç tane daha YouTuber bu popüler olmaya başladı. Benim haberim yoktu, onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani ben popüler diye yapmadım ama demek ki herkesin aklına aynı anda geliyor. Bu da neden oluyor? Onda herhalde bir bağ var arkadaşlar aramızda. Şimdi Yusuf Güney gibi <laughs> teorilerimi söylemek istemiyorum. Ama teknolojiye gerçekten büyük bir savaş açmış durumdayım. Hatta taşınırken elektrikli diş fırçamı çöpe attım. Gösteriyorum arkadaşlar şimdi size. Şöyle manuel diş fırçası aldım. Tamam mı? Bu elektrikli diş fırçası vardı böyle hani bır bır dönenler var ya. Abi onlardan vardı. Ya dedim ulan eli diş fırçamızı da mı dedim şarj edeceğiz ya. Zaten küçücük bir şey yani böyle var ya. Vızz yapıyor böyle yani masada mesela bir leke olsa onunla böyle vızz çıkarmaya çalışsan çıkmaz yani. Aa burada fırça var abi, cuf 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 yapınca bitti gitti. Onunla böyle 2 dakikayı bekliyorum böyle Ulan o kafayı yer lan insan. Yedik zaten. Aldım böyle diş fırçasını arkadaşlar. Bunun da hikayesi şöyle, hemen kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Bitcoin'e geleceğim bu arada. Odayı toplarken bavulumda Türk Hava Yolları'ndan o uçakta verdikleri fırça var ya. Şimdi 22 saatlik uçak yolculuğunda <laughs> fırçalamamışız yani onu. Nasıl ya, iki tane verdiler herhalde, birini kullandık. Tam hatırlamıyorum arkadaşlar olayı. Neyse siz de karıştırmayın pek. Ulan bavulda bir baktım diş fırçası var. Her şeyi de çöpe atıyorum, tamam mı? Böyle evet, evden taşınırken. Ulan dedim çöpe atmadan önce şu fırçayı bir kullanayım hem hani uçak fırçası nasıl olur filan, böyle bir nostalji yaparız ayağına. Çıkardım diş fırçasını böyle koydum macunu, vaşur vaşur böyle uzun zamandır da böyle şey yapmamıştım. Normal diş fırçasıyla fırçalamamıştım. Böyle elektrikli şey gibi, affedersiniz şimdi söylemek istemiyorum. Abi o fırçayla böyle foşur foşur böyle bir yıkadım dişlerimi var ya. Kendime geldim ya, ulan dedim ne kadar güzel bir şeymiş. Hemen gittim o fırçayı çöpe atacaktım. Gittim elektrikli fırçayı çöpe attım. Hemen gittim markete bir tane şöyle adam gibi 2 dolar bir şey yani, gerçi bir şey değil de yani ucuz yani, bir de bunlar daha ucuz bildiğiniz gibi. Aldım bunları arkadaşlar. Foşur foşur böyle dişlerimi fırçalıyorum. 10 numara, çok keyfim yerinde arkadaşlar. Genel olarak yani birçok da daha şey var. <clears throat> Yani elektriği bırakıp teknolojiyi değil, elektriği bile bırakıyoruz arkadaşlar. Onunla ilgili de şöyle uzun uzun bir konuşmak istiyorum aslında bir ara ama neyse, bu videonun konusu Bitcoin arkadaşlar. Konumuza geri dönün, ya konumuza girecek olursak Bitcoin biraz üzdü bizi. Yani açıkçası şu son 2 aydır ne çektiğimi <laughs> ya bu da bize ders olsun yani. Bir daha şimdi ben bu yaşıma kadar biriktirdiğim bütün parayla Bitcoin almıştım. Bu hoş bir şey olmadı tabii yani, böyle aşağı yukarı %35 falan bu yaşıma kadar ne biriktirdiysem %35'i hatta 40'ı, çok hesaplamak da istemiyorum arkadaşlar, daha fazla da olabilir. Hepsi böyle gitti ve bu böyle 2 ayda böyle gün gün gitti yani. Bitcoin'i olanlar biliyordur ne demek istediğimi. Yani telefonumu her açışımda böyle para azalıyor, azalıyor, azalıyor. Yapacak bir şey yok yani. Buradan da satamayız artık. Düştü daha düşmez dedik, düştü daha düşmez dedik, düştü artık daha düşmez yine diyoruz arkadaşlar. Umarım şöyle kafasını biraz yukarı kaldırır da maliyete falan geldiğinde bir yarı yarıya oradan çekmek istiyorum paramı nakite. Çünkü abuk subuk bir şey oldu yani. Bütün paramı Bitcoin'e koymam biraz. Ya tabii yukarı çıksaydı bambaşka bir şey konuşacaktık. Hakikaten güzel olacaktı ama biraz daha adama kafa rahatlığı gerekiyor. Yani çok da gerçi psikolojim de bozulmadı. Öyle bir durumda yok açıkçası yani. Belki şimdi paranın miktarı söylemeyeyim yani de Yani şimdi fena para değil aslında da kimine göre iyi, kimine göre çok da bir şey olmayabilir. Ama yani o ulan bu para bir daha nasıl kazanılacak falan denilecek bir para da değil açıkçası. Çok da büyük bir para değil de. Ama insan yine de böyle mal varlığının eriye eriye gidişini görünce biraz üzülüyor açıkçası. Bekliyoruz, artık bir yerde çıkacak inşallah. Her hafta belli bir miktarda Bitcoin'e para yatırmaya devam ediyordum. Onları bıraktım. Aslında cancım tam düştü aslında şimdi alman gerekiyor filan dediğinizi duyar gibiyim. Ama nakitimi biraz arttırmak istiyorum ki biraz daha <laughs> hayatta pozitif bakmak için arkadaşlar. Şimdi durun, <laughs> yatırımı matırımı geçin. <laughs> Artık hayata pozitif bakma şeyindeyiz arkadaşlar. <laughs> Neyse. Hani biraz nakiti arttırabilirsek biraz rahat edelim ya. Yani dediğim gibi aslında yani bu söylerken şimdi biraz da videoda komik olsun diye herhalde biraz abarttım da. Ya çok da şey değil yani, çok da enteresan bir durumda değilim açıkçası da. Biraz nakit arttırsak sanki biraz daha rahat olur. Yani genel olarak şöyle bir çıkarım yaptım diyebilirim ya da şöyle bir ders aldım diyebilirim. Komple her şeyi bir şeye böyle gömmemek lazım herhalde diye düşünüyorum. Bundan sonra da herhalde yapacağımı sanmıyorum. Ama neyse, paramın yarısını çekip geri yarısını hala Bitcoin'de bırakmayı düşünüyorum. Yine orada bir yolumuz var yani arkadaşlar. Arkadan rengimiz belli olsun. Neyse arkadaşlar, dışarı çıkıp sizinle böyle sokakta video yapmaya devam etmek istiyorum aslında ama şimdilik böyle yeni evimden de bir video yapmış olayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ev turu yapmama gerek yok, zaten yaptım. Burada bir tek donlarım kaldı. <laughs> Onları da başka videoda arkadaşlar gösteririz artık. Video izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda ne hakkında konuşmak istersiniz? Sokağı mı görmek istersiniz yoksa masa başı mı olsun, gezelim mi, ne yapalım, bir şeyler hakkında arkadaşlar yorum yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.